Merhaba Emirciğim, ne yapıyorsun?
Merhaba. Şimdi elbise oynayacağım.
Kutunun içerisine bir şeyler mi koyacağız?
Evet, bir şeyler koyacağız içine.
<laughs>
Seçecekler bakalım kimin şansına ne çıkarsa o olacak, tamam mı?
Kimin şansına ne çıkarsa razı gelecek, tamam mı?
Tamam.
Ama içine ben koyacağım. Onlar gözlerini kapatacaklar.
Biz gözlerimizi mi kapatacağız?
Evet, gözlerinizi kapatacaksınız.
O zaman tamam, ben seninkini sen benimkini kapatacaksın. Anne içine yerleştirecek, kapat.
Evet, herkes birbirinkinin gözlerini kapatsın.
Evet, biz kapattık.
Buradan şimdi bir şeyler seçeceğim. Tek tek koyacağım ama hangisi hangisinde ne olduğunu bilmeyecek.
Acaba kime ne çıkacak?
Ama siz göreceksiniz. Bunu buna koyalım.
İnşallah Emir'e acı biber çıkar.
Evet, gözükmesin.
Emir sana acı biber çıksın.
Buna da güzel bir
Hayır, açmak yok, açmak yok. Açmak yok.
bunu koyalım.
Anne bitti diyene kadar böyle duracağız.
Evet arkadaşlar, açabilirsiniz.
Açalım. Şimdi bekle.
Bekleyelim, hangisini?
Ben bunu seçeceğim.
Bir şey söyleyeceğim önce. Bekleyin. Sen hangi kutu istiyorsun Emirciğim?
Bunu.
Sen o kutu istiyorsun. Emir, sen hangi kutu istiyorsun?
O zaman mecburen bana da ötekisi kaldı ama bak şansına ne çıkarsa, tamam mı? Sonra üzülmek yok.
Tamam mı? Bakalım kime ne çıkacak.
Aldım ben bunu.
Ben buna.
Önce Emir açsın.
Emir açsın bakalım. Oo, ne çıktı?
Tamam.
Emir'inki çok
Tamam.
Ne çıktı?
güzel. Emir gösterir misin?
Ne bu? Hüptürük.
Hadi sen aç.
Çok güzel. Bakalım babasına ne çıktı.
Şimdi bakalım.
Bakalım, çok heyecanla
Açıyorum, hazır mısınız?
Aç.
bekliyoruz.
Aç.
1, 2, 3.
Oo.
Bak ne çıktı. <laughs>
<laughs> Emir çok şanslısın ya.
<laughs> Ben yiyeceğim bunu şimdi.
Ya
Hadi yiyelim.
Evet.
evet, bunu da ben yiyeceğim. Hemen açalım.
Açsana beni şimdi. Ben açamam.
Açalım seninkini de. Bu neydi bunun ismi?
Emir şimdi onu yiyecek.
Emir.
Bu inek.
Hüptürük.
Hüptürük. Evet.
Çilekli.
<laughs> Böyle çekiyorsun onu.
Evet. Aç ağzını.
Sen ver.
Tamam, verdim. Sen biliyor musun nasıl yeneceğini? <laughs> Tabii biz önceden yıkadık.
Tabii önce dışını yıkıyoruz değil mi?
Dezenfektanımızı sıktık.
Evet.
Benim mandalinim daha güzelmiş.
Emir'cim yedin. Şimdi sırada ne var? Bir tane daha yapacağız. Tamam. Hadi başlıyoruz ötekine.
Emir nefes alamıyor.
Emir'cim şimdi gözlerinizi kapatın gene. Evet, Emir doymuyordu.
Tabii. Alayım ben onu.
Gel. Ben.
Emir'cim şimdi gözlerinizi kapatın, bir daha koyacağım.
Evet, biz kapattık.
Şimdi arkadaşlara da göstermeyeceğim ama şimdi onlar da görmesinler. Eğer görürlerse olmaz.
Onlara da mı sürpriz olacak?
Onlara sürpriz olacak. Evet, bakalım şimdi neler koydum. Açabilirsiniz gözlerinizi.
Açın. <laughs>
Şimdi hayır, bekle. Hangi kutuyu istiyorsun?
Hangisini istiyorsun?
Acaba onu mu alacaksın?
Onu mu istiyorsun?
Evet açayım.
Emin misin? Son kararın mı?
Ben de bunu istiyorum.
Ne ben.
Sen onu mu istiyorsun?
Hayır.
Önce ben açayım o zaman.
Hayır.
Tamam.
Ben mi açayım önce?
Önce sen açacaksın.
Ben. Sen aç.
Tamam, önce ben açayım. Ötekini de sen açmıştın. Bekle bende. 1, 2, 3.
2, 3. Oo!
Hoppala! <laughs> İğne.
Yine.
İğne bakın, iğne.
Ana.
Yine Emir'e de.
Ya yine Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Çok şanslısın.
Bir tane sakız çıktı, onu da ben alacağım.
<laughs>
Evet.
Arkadaşlar ben de alacağım sakızı.
Hadi bakalım.
Ben de alacağım sakızı.
Tamam.
Dur yavaş.
Şimdi iğne ne yapıyoruz? Emir'e iğne yapacağız.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam, sen onu yemeden önce iğne yapalım. Ondan sonra yiyeceksin onu. Olur mu Emir?
Evet arkadaşlar.
Ben korkmuyorum. Yine ben korkmuyorum.
İğneden korkmuyor musun?
Emir korkmuyormuş.
Ya bütün çocuklar korkuyor. Sen nasıl korkmuyorsun? Baksana şuna ya. İğne.
Bakalım.
O alsana bu bana ya.
Oo, yakından bakalım mı ona bir ya?
Bakın bak.
Gerçek mi? İnanmamız lazım ama.
İğne. Korkmayın çocuklar iğneden.
Evet.
Değil mi Emir?
Aşılarımızı vurulalım çocuklar.
İğneden korkmayın.
Bir şey vurun tamam, bir tane vurun.
Bitti.
Evet.
Bakın şimdi ben Emir'e vuruyorum.
Emir değil mi? Herkes aşısını vurulmak zorunda.
Bakın. Bakın vuruyorum.
Emir'e vurdu. Evet.
Bitti. Bu kadar basit ya.
Bitti. Gördün mü? Emir'de hiçbir şey yok.
Korkmayın değil mi?
Gelmiyor.
Arkadaşlara söyle iğneden korkmasınlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Herkes aşısını vurulsun.
Ama şimdi ben yapacağım.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ters çeviriyoruz.
Şimdi gene ben koyacağım.
Ters çeviriyoruz.
Bakalım kimin şansına ne çıkacak.
Dur, yanlış bir şey var mı?
Arar gel gel, gözlerimizi kapatıyoruz. Yine sen kaçıyorsun gel.
Bir tane daha, bir tane daha olmaz.
Gel kapat gözünü. Gözümü kapat gözümü.
Evet arkadaşlar, şimdi onlar gözlerini kapattıktan sonra ben koyacağım.
Gözünü kapat.
Bana sakız çıksın öbüründe.
Dua et sakız çıksın o zaman sana. Allah'ım de bana sakız çıksın de.
Allah bana sakız çıksın öbüründe çıksın.
Evet arkadaşlar, birinde sakız var, birinde çok güzel bir
<laughs> Bakalım.
Bana da geldi.
şeyler var.
Evet böyle.
Ay.
Evet, şimdi açıyoruz. Herkes açsın.
Aç.
Açtı.
Evet, şimdi herkes seçsin.
Kutunu değiştiriyor musun?
Emir bekle.
Kalıyor mu?
Bekle bekle.
Hadi.
Kutunu değiştirmiyor musun?
Değiştirmeyeceğim mi? Hayır, öyle ellemek yok.
Ellemek yok. Kutumuzu değiştiriyor muyuz?
Ellemek yok. İstiyor musun, istemiyor musun? Yoksa bunu mu istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Bence değiştirmelisin Emir. Bu sefer değiştir.
Hayır bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Bunu.
Evet, Emir onu istedi.
Bunu istiyorum.
İlk defa değiştirdi arkadaşlar.
Bir tane seçiyorsun. Emir bunu aldı arkadaşlar. Yepa!
Baba.
Evet. Oo, sakız çıktı Emir'e gene.
<laughs> Sakın.
Çok güzel.
Valla Pingo çıktı.
Evet.
<laughs>
Pingu çıktı. Hem de sütlü.
Hadi gelin.
Ver açalım.
Açabilirim.
Neyliymiş bu?
Sen.
Oo, kırmızı meyve aromalı şekerli.
Ben de.
Tamam al.
Evet.
Don gibi yiyeceksin don.
Evet, çiğneyeceksin Emir.
Kocaman yiyeceğiz.
Yemek yok. Onu yemiyoruz değil mi? Çiğneyip atıyoruz.
Onu yutmuyoruz. Tat bakalım.
Sakızları kesinlikle yutmuyoruz. Çiğnedikten sonra atıyoruz çöpümüzü ama. Yerlere kesinlikle atmıyoruz değil mi Emir?
Nasıl? Güzel mi?
Emirciğim. Emirciğim bana bakar mısın? Yerlere atmıyoruz değil mi sakızları? Çiğnedikten sonra çöpe atıyoruz.
Ne yapıyoruz bunu?
Evet, Emir'in bütün nevaleleri orada.
Hepsini buraya koyduk.
Evet, Emir kazandığına göre arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay.